Köprülü Kanyon'dan herkese selam arkadaşlar. Kanyona ismini veren köprünün önündeyim şu anda, görmüş olduğunuz köprü. Uzunluğu 22 metre. Yüksekliği ise tam 35 metre. Köprü çayın üzerine kurulmuş antik çağdan kalma bir köprü. 1997 yılında restorasyon yapılmış. Bir araç zor giriyor gördüğünüz gibi. Sadece tek araç geçebiliyor. Bayağı yüksek bir köprü. İleriden de rafting yapabiliyorsunuz. Bayağı bir uzun bir parkur var, rafting parkuru. İleriden başlıyor. Bu kanyonun ilerisinde de kayaların altından su çıkıyor. Biraz sonra oraya da bakarız. Kanyon Antalya'nın Manavgat ilçesinde. Yolu çok güzel, rahat bir yol. Biraz da aşağıya bakalım.
Gel hadi gel.
Evet. Burada da dağın altından kaynak suyu çıkıyor. Su alttan fışkırıyor.
Köprülü Kanyon'un üst tarafı, yani köprünün üst tarafı. Burada birkaç noktadan dağın altından su çıkıyor. Doğal kaynak suyu. Kanyon da bu şekilde devam ediyor. Gezinin daha sonuna geldik. Köprülü Kanyonu Antalya'ya gelirseniz mutlaka listenize alın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.